Didim'de sahilde vurulmuş iki ölü caretta caretta bulundu. Didim'de 3. Koy plajında bulunan Caretta Caretta'nın balıkçıların ağına takılarak yaralandığı ve ölümünün ardından kıyıya vurduğu kaydedildi. Dünyada nesli tükenmekte olan Caretta caretta kaplumbağalarından biri daha Didim'de ölmüş vaziyette kıyıya vurdu. Didim'de 3. Koy'da gezen vatandaşlar tarafından fark edilen 60 santimetre boyunda ve 40-50 kilogram ağırlığındaki iki deniz kaplumbağasının gözlerinde yara izlerine rastlandı. Ölü olarak karaya vurulan Caretta Caretta'nın bulunduğu yerden götürülmesi için belediye ekiplerine bilgi verildi. Vatandaşlar dünyada nesli tükenmekte olan Caretta caretta kaplumbağalarının bir deniz aracının çarpması ya da balıkçı ağlarına takılması sonucu ölmüş olabileceğini söyleyerek balık av yasağının kalkmasıyla ölen Caretta caretta sayısında ciddi artışlar oluyor. Dünyada nesli tükeniyor, buna üzülüyoruz dedi.